Evet değerli TV'den izleyicileri, 09.08.2022 Salı gününden yeni bir günden herkese kocaman bir merhaba demek istiyorum. Evet, bildiğiniz üzere artık klasik haline gelen her sabah saat 9.30'da Serhan Seyhan'la Mevzu Derin'de tekrar buluştuk. Dünkü kalan konularımızı tamamlamak üzere bugün tekrar gündemi değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dün nerede kalmıştıktan önce bugün programı iki bölüme ayırmak gibi bir niyet içindeyim. Birinci bölümde dün kaldığımız çöp süpürme olaylarını tamamlayıp ikinci bölümünde ise biraz siyasi magazin yapalım istiyorum. Çünkü bugünlerde siyasi magazine çok merak salmış bürokratlar, memurlar, şunlar bunlar var. Onlar da bizim bu programımızdan nasiplensin istiyorum. O yüzden bu şekilde bir karar aldım bugüne dair. Şimdi dün nerede kalmıştık oraya dönelim isterseniz. Dün nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. Dün biz çöp süpürme olaylarını anlattık. Menderes Belediyesi'nde yaşananları anlattık. 20 milyon lira ihale verdiği için 10 milyon lira kamu zararı oluşması gerekçesiyle gözaltına alınmış, görevden alınmış bir belediye başkanından ve bürokratlarından bahsettik. Aydın'da ne oldu dedik. Aydın'da aynı kişiler 220 milyon lira verdi 8 yıldır. Koltuğunda serin serin klimanın altında oturmaya devam ediyor dedik. Bunun hesabını soracak devletimiz, adaletimiz yok mu dedik. 85 kilometre ötede adalet farklı işliyor, 85 kilometre beride farklı mı işliyor dedik. Bunların hesabını kim soracak dedik. Bu giden para Aydınlı'nın tüy bitmemiş yetimin hakkı dedik. Aydınlı'nın hakkını savunmak için konuşmaya devam edeceğiz dedik. Tamam, bunlar güzel şeyler. Tabii böyle güzel şeyler söyleyince onlar bazıları için güzel olmayan şeyler ortaya çıkmış oluyor. Güzel olmayan şeyler ortaya çıkınca da saldırılar tabii doğal olarak artmaya başlıyor. Ama fark etmez bizim için. Ne olduğunun, nasıl olduğunun çok bir önemi yok. Biz bildiğimizi anlatmaya, gördüğümüzü insanlara duyurmaya devam edeceğiz. Bu bizim artık geleneğimiz haline geldi. Şimdi şunu anlatmak istiyorum öncelikle. Menderes Belediyesi'nde bunlar yaşanırken Menderes Belediyesi'ne 10 milyon lira kamu zararı oluştu diye 20 milyonluk ihaleden sonra gözaltına alınan ve görevden uzaklaştırılan belediye başkanının durumunu göstermek istiyorum size öncelikle. Belediye başkanı 20 milyon lira vermiş. Bakın ekranlarda 20 milyon lira ihale vermiş. Toplamda 25 milyon ödeme yapmış. İşte Şu andaki işte alındığı günkü durumu bu. Bakın siz gözlerinizin önüne koydum. Bu adamın tek suçu 33 çöp kamyonuna 20 milyon lira para vermek. Bakın işte durumu burada. Hep beraber gördük. Menderes Cumhuriyet Başsavcılığı aldı, görevden aldı, gözaltına aldı, adli kontrol şartıyla serbest bıraktı. Arkasından İçişleri Bakanlığı Anayasanın 127. maddesine dayanarak yetkisinde olan göreviyle görevden uzaklaştırdı. Dönelim arkadaşlar. Peki aynı gün 220 milyon veren, bakın 220 milyon lira veren Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Özlem Çerçioğlu neredeydi, ne haldeydi? 20 milyon veren böyleyken 220 milyon veren ne haldeydi? Onu da göstermek istiyorum. Evet, o da ekranlarımızda. Evet. Aynı gün. Bunlar aynı gün. Bu da Sayın Özlem Çerçioğlu'nun o günkü hali. Yani nasıl bir mantıkla bakmamız gerekiyor? Nasıl bir kıyaslamayla bakmamız gerekiyor? Nasıl bir değerlendirme yapmamız gerekiyor? Ben bunu çok merak ediyorum. 20 milyon veren kelepçede, 220 milyon veren Sayın Genel Başkan'ın cilalı taşlarının üzerinde hava yapıyor. Bu mu yani? Siyaset bu mu? Adalet bu mu? Devlet anlayışı bu mu? Yani biz devletin gücünden, adaletin keskinliğinden, terazisinden şüphe etmemek için, devletimizin ve adaletimizin gücünden bir gün, bir an bile olsun şüphe etmemek için yaşayan insanlar olarak bu mu kıyaslamamız gereken durum? 20 milyon verenin durumu, 220 milyon verenin durumu. Hani arasındaki 7 farkı bulun diye ben çocukken bulmacalar vardı. Bunun arasındaki 7 farkı bulmak mümkün değil. Yok yani. Böyle bir şey yok. 777 fark var ama bir tanesini söyleyemiyor kimse. Bir tanesini konuşamıyor kimse. Bu nedir? Bu nasıl bir durumdur? Ben bunu merak ediyorum. Peki nasıl gelmiş bu durum? O 220 milyon nasıl oluşmuş? 220 milyona nasıl gelmişiz? 220 milyon nasıl ödemiş Aydınlı? Onu bir böyle geniş detaydan insanlara anlatmak lazım. 2015 yılında bir ihaleye çıkmışız biz. 2015 yılında diyorum bakın. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin ilk çöp süpürme ihalesi. Tabi o zaman taşeron yasası olmadığı için, yani taşeron hizmet alımı, personel çalıştırma işi taşeron üzerinden gerçekleştiği için çöp süpürme kamyonlarının yanına bu personel maaşları da eklendiği bir ihale süreci yaşanmış. Bu ihaleyle ilgili şimdi size göstermek istediğim iki dosya var. Arkadaşlar ekrana verebilirse şöyle, bu 2015'teki ihale, özür diliyorum.
Burada bir anlık bir şey oldu. Evet, ben buradan... Evet. Bu 2016 yılındaki, tekrar verebilirsiniz arkadaşlar. Bu 2016 yılındaki ihale, bakın 65 milyon 501 bin 220 liraya sözleşme imzalamışız. En yüksek teklif veren 67 milyon lira teklif vermiş. Yaklaşık maliyeti 67 milyon 277 bin lira. Yani yine tabi burada bir sürü firma doküman satın alıyor. Sadece Bilginay, Akdeniz ve Barka organik bağlantısı olan şirketlerin katılabildiği bir ihale. Bakın görüyorsunuz. Her şey çok açık. Çok net, şeffaf. Aynı şekilde burada bir ihale daha var 2015 yılında. 2016 yılındaki ihale 3 yıllık ihale. 36 ay süreli bir ihale. 65 milyona sözleşme imzalanmış, gördünüz. 2015 yılındaki ihale ise sadece 12 aylık bir ihale. 12 ay boyunca devam edecek çöp süpürme kamyonlarının kiralanması ve çalıştırılacak personelin masraflarının karşılanması, yani aylıklarının, hak edişlerinin, özlük haklarının karşılandığı, ayrıca da sarf malzeme olarak işte çöp kovası, şu bu gibi sarf malzemelerin yer aldığı bir ihaleden bahsediyoruz. Kaç paraya bitmiş bu ihale? Arkadaşlar şöyle büyükten bir göstereyim ben. Evet, şöyle yapalım. 11 milyon 68 bin liraya sözleşme imzalamış. 14 milyon 364 bin lira yaklaşık maliyeti var. Başka teklif veren yok. Tek teklif veren var. O teklif veren de bu ihaleyi almış. Kim? 2019'daki 65 milyon liraya imzalayan Barka. 11 milyon liraya almış. Bakın neye karşılık 11 milyon lira ödenmiş onu da konuşmamız lazım. 11 milyon 65 milyon kıyaslamak kolay ama neye karşılık? 11 milyonun karşılığı neymiş? 65 milyonun karşılığı neymiş? Şimdi buna döneceğiz. Arkadaşlar alabilirsiniz ekrandan. Evet. Şimdi biz 11 milyon liraya ne almışız? Neyin karşılığında bu parayı ödemişiz? Neyin karşılığında bu ihale yapılmış? Önce buna bir bakmak lazım. Ne yapmışız? Bir arkadaşlar ekrana versinler. Bakın burada çok net olarak rakamlar yazıyor. Kaç personel kaç gün çalıştırılmak üzere, bakın kaç personel kaç gün çalışmak, resmi ve dini bayramlarda çalıştırılacaklar da dahil olmak üzere, bakın burada envanteri var. Bakın.
Bu kadar malzemeyi ve aracı, bakın araçlara bakın. Öyle 12'şer tane, 48'şer tane filan, böyle 600 tane cep telefonu, 420 tane araç takip sistemi, işte 2040 kişinin iş sağlığı ve güvenliği hizmeti, navigasyon, 108 tane navigasyon, işte 100 litre kapasiteli mini süpürme aracı, 48 araç yazıyor. Yani devasa bir filo. Devasa bir filo diyorum bakın size. Artı 269 kişinin maaşı, bayramdaki mesai ücreti, sigorta ücretleri, ikramiyeleri tamamına yakınına biz 11 milyon lira para ödüyoruz arkadaşlar. Ne zaman? 2015 yılında. Kaç aylığına bu parayı ödüyoruz? 12 aylığına. Yani ortalaması aylığı 1 milyon liraya geliyor. İçinde personel var, işte devasa araç filosu var, işte 600 küsür tane telefon var, şu var, bu var. Devasa bir filodan bahsediyoruz, 11 milyon lira para ödeyeceğiz. Çok güzel. Bir sene sonra bir ihale daha yapıyoruz. O ihale ne? İşte o 2016'da yapılan ihale. Ne kadara çıkmışız arkadaşlar? Bir daha versinler ekrana. Bakın. Şöyle göstereyim. 65 milyon 501 bin lira. Burada personel sayısı sabit. Araç sayısı daha da düşürülmüş. 65 milyon lira vermişiz. Kaç aylığına? 36 aylığına. Hani biraz önce 11 aylığına bir sene önce 11 milyon lira verdiğimiz şey 3 yıllığına vermiş olsak 11, 22, 33. Hadi benden de size kıyak olsun, enflasyon farkı olsun, hadi olsun 40 milyon lira. 65 milyon lira. İş artışı, KDV'si ödemişiz 90 milyon lira. 2016 yılından bahsediyorum. 2016 yılından bahsediyorum. Yani enflasyonun ve kur artışının Türkiye'de hemen hemen en düşük seviyede gerçekleştiği seneler. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Böyle bir hizmet anlayışı olabilir mi? Personel gitti. Personel maaşları hizmet karşılığı gitti. Anladım. Eyvallah. Araçlar inanın 220 milyon ödemişiz bugüne kadar çöp süpürme araçlarına. İkisi personelliğiyle beraber dahil olmak üzere 220 milyon lira ödemişiz. Çok net bir şey söylüyorum size. Çok kılçıksız. Biz 220 milyon lirayı bu adamlara vermeseydik buraya getirdikleri araç filosundan daha büyük bir araç filosuna sahip olurdu Büyükşehir Belediyesi.
Zaten personelin hepsi de personel AŞ şirketleri kurularak belediyenin kendi bünyesinde şirket personeli olarak çalışmaya başladılar. Personel kendi personeli olmuş olacaktı. Araçlar da kendi aracı olmuş olacaktı. Bugün tekrar çöp süpürme kamyonu kiralamak için ihaleye çıkmak zorunda kalmayacak. Tıpkı Sayın Çerçioğlu'nun kent meydanında 27 iş makinesini 26 milyona aldık, bünyemize kattık dediğindeki gibi. 27 iş makinesine 26 milyon lira ödeyen ve belediyenin öz malı yapan Sayın Çerçioğlu çöp kamyonlarında 220 milyon lira vermiş. 220 milyon lira ödemiş. Ortada ne fol var ne yumurta. Neye verdik abi biz bu parayı? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Neye verdiğimizi açıklayacağım ben biraz sonra. Birilerinin övünme aracı olan şeylere verdik diye düşünüyorum ben. Bir de mesela örnek veriyorum. Çok özel bir şeyden bahsetmiştik dün. Ne dedik? Erkan Karaaslan'ın bir ifadesi var dedik. Ne demişti dedik Erkan Karaaslan? Erkan Karaaslan şunu söylemiş. Demiş ki ben, arkadaşlar ekrana versinler tekrar, izleyicilerimiz hatırlasın. Ne demiş Erkan Karaaslan? Ben buraya Barka firması yetkililerinin, bakın burayı çok özellikle okumanızı istiyorum. Barka firması yetkililerinin Erkan Karaaslan'ı İstanbul'da defaatle ziyaret ederek yeni ihaleyi yaklaşık 1,5 milyon TL üzerinden yapmak ve her ay hak edişleri üzerinden 250 bin TL'yi başkana ödemek istediklerini beyan ederek yeni ihaleyi Bilginay isimli firma ile tek ya da iş ortaklığı şeklinde yapmak istediklerini, ellerinde birkaç özel tasarlanmış araç bulunduğunu, idarenin teknik şartnamede bu araçları birer tane öz malı olarak istemesi durumunda kendilerinin hem birim fiyatı yüksek şekilde oluşturacağını hem de ihaleye girip kazanacaklarını söylediğini söylüyor. Bu adamın ömrü yetmiyor, tutuklanıyor ama aynen bu şekilde yaşanıyor. Bir de altında başka bir güzellik daha var, onu da verelim. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nce ödenen hak edişler üzerinden bir bedelin Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı veya belediye yetkililerince Başkan Vekili İbrahim Gürdal, Teftiş Kurulu Başkanı Önder Yeğen ve Genel Sekreter Vekili Ertuğrul Yemen alınıp alınmadığını araştırması gerektiği diyor. Araştırma var mı? Araştırılmış mı bu konu? Ben çok merak ediyorum. Araştırıldık mı biz bu konuyu? Hayır. İşte ben bunlarla ilgili çok güzel şeyler anlatacağım size. Bugün bir anda süremizin sonuna gelmişiz. Hiç fark etmedim. Ama ben ikinci bölüm dediğim kısımdan biraz bahsedeyim. Onu da yarın sabah direkt buradan başlayalım. Şimdi birileri köşe yazısı yazmaya devam ediyor. Sayın Çevre Koruma Daire Başkanı, büyük bürokrat, büyük üstad, büyük beyin İbrahim Gürdal köşe yazıları yazmaya devam ediyor. O köşe yazılarının içinde de işte ben Kimseye borcum yok. 200 tane personel çalıştırdım. Kimseye borcum yok. İşte vergi dairesine borcum yok. SSK'ya borcum yok. Ben tertemiz bir adamım demiş. Nasıl tertemiz olunmuş? Neyin karşılığında tertemiz olunmuş? Bu tertemiz olmanın üstüne bir de villalar, jipler, giydikleri ayakkabılarla ortalama bir ailenin araç alacağı duruma nasıl gelinilmiş? Bunların hepsini konuşacağız. Daire başkanları ya da genel sekreter vekilleri eşlerinden ayrılırken ödemeyi kabul ettikleri tazminatlara, boşanma tazminatlarına kadar ve bunların nereden edinildiğini. Mesela soracağım. Sayın Valim, sizin bu kadar mal varlığınız var mı diyeceğim. Siz de devlet memurusunuz. Bu arkadaşlar da devlet memuru. Birisi 11-12 senelik devlet memuru. Birisi işte 5-6 senelik devlet memuru. Bu kadar mal varlığı edinmişler. Şimdi boşanırken bunun bir kısmını vermeye çalışıyorlar. Bunları anlıyorum. Sizin bu kadar mal varlığınız oldu mu mesela diyeceğim. Memuriyetinizin 10. sene. Siz de 20 yıllık valisiniz Sayın Valim diyeceğim. Sayın Başsavcım, siz de 20 küsür yıllık, belki 25 yıllık adli erkanın önemli ismisiniz, savcısınız. Sizin böyle bir malınız oldu mu diyeceğim. Boşamaya hani şu anda boşamaya yetkili aile mahkemesi hakimine soracağım mesela. Ya hiç düşündünüz mü? Ben de belki 20 yıllık evliyim. Yarın boşanacak olsam bu kadar malı eşime bırakabiliyor muyum diye sormanızı merak ediyorum. Nereden geldi? Yani devlet memuruna nereden geldiğini soramıyorsa kime soracak çok merak ediyorum. Devlet memuruna dahi nereden geldiğini soramıyorsa nereden geldiğini biz sorarız. Bütün Aydın halkı da öğrenmiş olur. Yarınki kısımda biraz siyasi magazin yapmak üzere buluşmak dileğiyle diyorum. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın inşallah.